Taksicilik yapıyordum. 23 yaşındayım. Bu at yarışları İzmir'in Şirinyer bölgesinde bu at yarışlarının yapıldığı yere müşteri götürdüm. Karnım da acıkmıştı. Hep el arabalarında köfte satarlar. Biz de alırız yani. Ondan sonra baktım orada bir el arabasında köfte satıldığını düşündüm. Yani adam mangalda köfte yaptığını düşündüm. Park ettim arabayı. Gittim baktım. Ben köfte, yani dikkat etmedim. Hep köfte olur yani şeyde, mangalda. Adam işte yarım ekmeğin içine yaptı verdi. Bir baktım köfte değil, lezzetli bir şey yani köfte. Onun lezzeti köftenin yanında böyle farklı bir şey. Dedim usta bu ne? Dedi uykuluk dedi. Allah Allah dedim. Ondan sonra gene aynı fiyat yani bilmiyorum o günün parasıyla kaç paraydı. Küçük bir para. Ondan sonra ben o tadı unuttum. Aradan yıllar geçti. Bu 84 senesinde olan bir durum. Ben unuttum tabii. Bu uykuluk genellikle hayvanın, kuzuların boğaz kısmından buradan az bir miktarda çıkıyormuş. Onun için şimdi satılıyor da o zamanlar böyle kasapta falan satılmazdı bu uykuluk. Bu uykuluğu salhanede çalışanlar işte öğlen yemeğine falan cizmeleriyle çıkıyorlar ya, cizmelerinin içinde yani bir nevi çalma o şekilde çıkartırlarmış ama o kadar lezzetli ki yani etten çok daha lezzetli bu uykuluk. Mangalda yapacaksın ama. Yani suyunu çekecek öyle evde yağda falan yapınca o kadar lezzetli olmuyor. Sonra yıllar geçti. Luna Park'ta nargile içiyoruz. İşte yaklaşık 60 yaşın üzerinde insanlar. Fazla kişi yok ama 5-6 kişi. Toplam yani 5-6 kişi geliyor.
Bir kişi var böyle hantal, o da herhalde 50-55 yaşlarında, 55 yaşlarında, konuşmaz hiç. Diğer insanlar zaten nargilede pek çok sohbet olmaz. Yani herkes oturur ama tek tük yani sohbet olur. Bu iri yarı adam bana hantal görünümlü, benim gibi yani. Hantal görünümlü bana böyle yaptı. Valla Cuma, o gün Perşembe akşamıydı galiba. Perşembe akşamıydı tahmin ediyorum. Yarın dedi yemek yemeden gel dedi. Ondan sonra böyle bir samimiyetim yok adamla. O şeyle sonradan isminin Süleyman olduğunu öğrendim. Ondan sonra ertesi günü geldim. Hakikaten yemek yemeden ama karnım böyle şey yapıyor. Zil çalıyor yani gerçekten de. Geldim. Ondan sonra nargile söyledim ama yani böyle gözüm Süleyman abi arıyor. Ha, gelecek mi gelmeyecekse oradan bir şeyler atıştıracağım yani. Karnımı doyuracağım. Geldi Süleyman abi. Elinde bir tane torba. Ondan sonra arkadaş bir büyük kokoreç. Bütün. Ama fırınlanmış yani. Şeyden hazır. Ondan sonra ben normalde kokoreççiden kokoreç alırsan şu kadar keser sana. İncecik böyle keser. Onu keser de keser, çoğaltır, çoğaltır böyle ek, çeyrek ekmeğin içine koyar. Bu böyle bir şey değil ya. Böyle kocaman bir de kalın sarılmış ocak kısmına götürdü. Bana işaret etti. Ona ben ilk defa o kokoreci bir arada gördüm. Ondan sonra dedi içki içelim mi dedi. Olur dedim. Tabii bize de rakıyı almak düştü. İşte ara sıra kalktık kalktık. Yani hem nargile içiyoruz. Öyle tuvalete gider gibi kalkıyorsun. İç şeyini atıyorsun. Sonra o gün öyle geçti. Aradan valla bir ya da iki hafta geçti. Bu gene bana yarın dedi yemek yemeden geldi.
O dedim gene yani kokoreçe doyacağız yani. İnsan kokoreç de yıkanmış gibi oluyor. Tabii iki kişi yemiyor. Orada kim varsa ikram ediyorsun. Çok çünkü bitmez o kokoreç. İyi dedim, gene kokoreç ziyafeti var dedim. Bu uykuluk getirmiş. Öyle 5-6 kilo getirmiş. Ondan sonra tabii ki kokoreç beklerken uykuluk çıktı. Ben uykuluğu unutmuştum. Ta 84 senesinde yemiştim ben onu. Taksicilik yaparken. Tadını da unuttum yani. Lezzetliydi de. Gene biz aldık rakıyı. Ondan sonra mangalın bu nargile içtiğimiz için orada köz var. O közün üstüne koyduk. Gidiyoruz, içiyoruz, geliyoruz gene. Oturuyoruz. Nargilemizi içiyoruz. Gidiyoruz mutfağa, atıyoruz, sohbet ediyoruz böyle. Oranın genel müdürü var. Bülent isminde, kısa boylu. O daha önce İzmir'de Dalyan'ın yani gemilerin yanaştığı neydi onun ismi ya? Hay Allah ya. Dalyan değil oranın ismi. Başka bir şey. Gazinonun ismi Dalyan da o konteynerların indiği, bindiği yere oranın müdürüydü o. O gazinonun müdürüydü. Ondan sonra oradan işte bu Luna Park'ın genel müdürü oluyor. Oradan tamamından sorumlu. Orada da gazino var. Gazino ama genellikle düğün oluyor. Yani düğün yapılıyor. Ondan sonra işte genellikle partilerin, derneklerin genel kurulları orada oluyor. Seçimler orada oluyor falan. Yani adamın ömrü içki, pizci de insanın kahrı çekilmez ki. Akşam o insanı çekiyorsan muhakkak bir taraftan da içiyorsun yani. Bu dolaşıyor tabii. Hep dolaşır böyle. Yani ne oluyor ne bitti. Adam sorumlu çünkü. Bu giriyor mutfağa. Bakıyor mutfakta biz vardık. İçki içiyorduk. Bir şey söylemedi. Mangalda et gördü. Bir tane bir attı ağzına. Bu ne dedi.
Ondan sonra yani tadı o kadar lezzetli ki ben diyor yıllardan beri diyor yani gazinoculuk yapıyorum. Ben böyle bir lezzet görmedim. Nasıl bir şey bu? Yani balık desem balığa benzemiyor uykuluğun. Yani güzel yaptığın zaman odun kömüründe gerçekten çok lezzetli. Yani yemeğe doya doya çerez gibi yersin onu. Ondan sonra şaşırdı yani. Ben dedi 40 seneden beri gazinocuyum. Nasıl böyle bir şeyin o varlığından haberim olmaz? Süleyman abi izah etti. O Süleyman abi meğersem büyük bir bu hayvancılıkla ilgilenen bir tüccarın e, kasabıymış. Kasabı derken bunun adına, o tüccar adına, tüccar mesela gidiyor Bursa'dan 600 adetlik bir sürüyü satın alıyor. Ondan sonra Süleyman abi de onun yanında çalışıyor. Süleyman abi gidiyor, o sürüyü oradan alıyor, yüklüyor arabaya getiriyor. Yani böyle adamların çalışma şeyi böyle. Geliyorlar, onu kesiyorlar, ete çeviriyorlar, ete döndürüyorlar. Adamların işi bu. Süleyman abi de bu işi bildiği için tutuyor. E, yani hayvanın neresinin yeneceğini biliyor. Onların çalıştığı kokoreççiler var. Bu bağırsakları sattığı yerler var. Onlara da şey yapıyor. Yani bak diyor e, bana diyor bir tane şey kokoreci diyor alacağım diyor. Tamam diyor. Çünkü onların diyaloğu yıllardan beri. O tutup para vermiyor ona. Yıllardan beri onların kendi aralarında diyaloğu var. Fakat kim ne yiyecek? Yani eve götürse kokoreç evde ondan sonra bilmiyorum yenir mi o kadar kokoreç. Bilmiyorum nereden sevdi beni Süleyman abi. Hani sohbet eden insan da değil yani. Konuşan insan da değil. Sonra onun bir zamanı varmış. Bu kokoreçin hani süt kuzudan oluyor. Yani her zaman yenmez dedi işte falan. Bu tekrar etti böyle zaman zaman getirirdi. Ondan sonra yani önceden sinyali çakar yemek yeme der. Çünkü karnın toksa zaten yiyemezsin onu. Ondan sonra tok karnına onu çünkü doya doya yiyeceksin onu şey gibi. Zaman zaman böyle şey ziyafeti oldu. Ya kokoreç getiriyor ya uykuluk getiriyor. Sormuyoruz tabii. Ayıp. Zaten para vermiyoruz. Hani bir de ne getireceksin diye sorulur mu?
Bu Süleyman abi sayesinde hem kokorece doydum hem de uykuluğa hem de çok lezzetli vaziyette rakıyla birlikte biz onu zaman zaman gömdük yani. Valla yaşıyorsa Süleyman abi kulaklarını çınlattım şimdi. İyi de oldu ya valla. İnşallah yaşıyordur. Allah uzun ömür versin.